Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Kültür ve Turizm Bakanlığı iki yüz otuz beş yeni atama kararı almış oldu. Herkese hayırlı olsun. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, öncelikle genel şartları hakkında bilgi vereyim. Daha sonraki süreçte zaten ben bununla ilgili bütün kısımları, bütün yazıları yine yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahat bir şekilde bu sayfaya erişim sağlamış olacağınızı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Genel şartlara baktığımız takdirde Türk vatandaşı olmanız lazım. Son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerektiğini yazmış durumda. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerekiyor ve görevini devam yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığı bulunmayacaktır arkadaşlar. Erkek adaylar için de askeri hizmetini yerine getirmiş, muaf veya tecil olması gerektiğini yazmış durumdadır. Şimdi hangi dalda atama olacak onun bilgisini vereyim. yirmi sekiz mimar ataması olacaktır. Bunun haricinde on üç mühendis kadrosunda elektrik elektronik mühendisliği lisans mezunuysanız ve en az yetmiş puan sahipseniz başvurunuzu yapabilirsiniz. Hangi illere atama olacaktır? Ankara'ya, Adana'ya, Adıyaman'a, Diyarbakır'a, Elazığ, Gaziantep, Hatay, İstanbul, Şanlıurfa. Diğer bir mühendis kadrosunda inşaat mühendisliği düzeyinde alımlar mevcuttur. Yine şartlar aynıdır. Diğer bir mühendis kadrosunda ise jeodezi, haritacılık, harita mühendisi, geometrik mühendisliği ile ilgili kısım alınacaktır. Diğer mühendis atamasında ise makine mühendisliği lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Şehir plancısı, şehir ve bölge planlama lisans mezunuysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun haricinde arkeolog ataması mevcuttur. Yine arkeoloji mezunu, sanat tarihi mezunuysanız veya bunların dışında Ön Asya arkeolojisi gibi farklı bölüm mezunuysanız yine iki bin yirmi iki K P S S'den en az yetmiş almış olmanız kaydıyla başvurunuzu yapabilirsiniz. Müze araştırmacısı ataması olacaktır. otuz üç kadro buraya ayrıldı. Tarih, sanat tarihi, hititoloji gibi bölümlerden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Kütüphaneci düzeyinde atama olacaktır. Bilgi belge yönetimi, dokümantasyon, arşivcilik, enformasyon gibi dallardan mezun olmakla beraber en az yetmiş puan istiyor. Bunun haricinde tekniker ataması me-, mevcuttur. Elektrik, elektronik teknolojisi düzeyinde mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Harita, harita kadastro düzeyinde mezunsanız ve en az yetmiş puana sahipseniz başvurunuzu yapabilirsiniz. Bilgisayar teknolojisi dallarından en az yetmiş puan almış olan kişiler başvurusunu yapabilir. Teknisyen düzeyinde atama olacaktır. Elektrik, elektronik lise mezunları da başvurabilir. Veya diğer teknisyen düzeyinde mobilya, iç mekan tasarımı. Sizler başvurularınızı kariyer kapısından on bir Eylül'de başlayıp yirmi dört Eylül'de son olacak şekilde başvurunuzu yapmış olacaksınız arkadaşlar. Adaylar sadece bir il için başvuruda bulunabilecektir. Bilginiz olsun. Birden fazla ile başvurunuzu yapamazsınız. O yüzden doğru bir analiz yapmış olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Söz sınav yeri tarihiyle ilgili bütün kısımlarda ilerleyen zamanda kariyer kapısı üzerinden değerlendirilmiş olacaktır arkadaşlar. Uygunsanız lütfen başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.